Herkese merhaba. 22-23 Şubat'ta Güneş Fomalhaut sabit yıldızı ile kavuşuyor. Bu yılda bir defa gerçekleşen bir olay. Fomalhaut sabit yıldızı dört kraliyet yıldızından biridir ve mistik, spiritüel güçler, spiritüel mesajlarla ilişkilendirilir. Aynı zamanda dört büyük melekten Cebrail ile ilişkilendirilmiştir. Cebrail'in asıl görevi zaten mesaj getiren olması. Burada Güneş ile kavuşum halinde bulunduğunda da etrafınıza çok daha dikkatli bakmanız gerekir. Size gelen bir mesaj olabilir. Rüyalar yoluyla bazı mesajları alabilirsiniz. Bugünlerde özellikle ruhsal çalışmalar yapmak, spiritüel alanlara yönelmek, sanatsal çalışmalar yapmak için çok uygundur. Yine maneviyatınızı güçlendirebilecek alanlara yönelmenizi öneririm. Malum önümüz İslam alemi için Ramazan. Burada biraz daha insanlarla yardımlaşma temaları içerisinde bulunabilirsiniz. Kraliyet yıldızları çok önemlidir. Fakat aynı zamanda bedel ödeten yıldızlardır. Bu kraliyet yıldızının bedelinin altında ise çıkarcı olmamak var. Bir şey yaparken çıkar gütmeden ilerlemeniz gerekiyor. Aynı tarihlerde Merkür'ün Mars'la olan etkileşimden dolayı yine fikirlerinizi harekete geçirmek adına adımlar atabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar olumlu konuşmaya, olumlamalar yapmaya, güzel düşünmeye ve etrafınızda size gelen işaretleri doğru anlamlandırmaya niyet edin.